Adem.
Oy gülüm, oy gündüzüm, oy gecem, oy yıldızım.
Kürşat.
Oy gülüm, oy gündüzüm, oy gecem, oy yıldızım.
Burak. Burak.
Oy gülüm, oy gündüzüm, oy gecem, oy yıldızım.
Oğuzhan.
Oy gülüm, oy gündüzüm, oy gecem, ay yıldızım.
Ay değildi ama yine de sen bilirsin.
Cabir.
Oy gülüm, oy gündüzüm, oy gecem, oy yıldızım.
Talha.
Oy gülüm, oy gündüzüm,
Oy gecem.
Oy yıldızım. Ay yıldızım.
Son kez Mesut.
Oy gülüm.
Emine değiştirelim burada kaldı.
Kemo.
Oy gülüm, oy gündüzüm, oy gecem, oy yıldızım.
Oy gülüm, oy gündüzüm, oy gecem, oy yıldızım.
Kesin sandım.
Mirsat.
Oy gülüm, oy gündüzüm, oy, oy gecem, oy yıldızım.
Melih.
Oy gülüm, oy gündüzüm, oy gecem, oy yıldızım.